Hey Z kuşağı, nasılsınız? Bugün sizlerle aramızda olan en büyük zorlukları konuşacağız ve bunlarla nasıl başa çıkabileceğimizi paylaşacağım. Biliyorum, sürekli telefona bağımlısınız diye eleştiriliyorsunuz ama asıl mesele bu değil. Günümüzün en büyük zorluklarından biri kariyer belirsizliği. Hangi mesleği seçeceğiz? Ya seçtiğimiz meslek birkaç yıl sonra robotlara devredilirse? Bir diğer zorluk da sosyal medyanın yarattığı mükemmellik baskısı. Herkes mutlu, başarılı ve fit görünüyor, değil mi? Ama bunların çoğu sadece görüntüden ibaret. Peki çözüm ne? Öncelikle kendimizi keşfetmeye odaklanalım. Yeni beceriler edinelim. Farklı alanlarda deneyim kazanalım. Ve en önemlisi sosyal medyada gördüklerimizin gerçeği yansıtmadığını unutmayalım. Siz bu konuda ne düşünüyorsunuz? Yorumlarda deneyimlerinizi bizimle paylaşın. Takip etmeyi unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.